Merhaba arkadaşlar, Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli, başarılı çiftler Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisiyle beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlediğimiz Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya ulaşan çiftlerden en son kareleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.